Yahu açın şu telefonları, açın, neredesiniz?
Rüya gibi. Benim hayatımda değişmeyecek tek bir şey var artık. Sen. Ben artık senin konakta kalmanı istemiyorum Alya. Bora'nın olduğu herhangi bir yerde kalmanı istemiyorum.
Babası olan ben, kocası olan ben, sen mi karar vereceksin her şeye?
Oğlunu da karını da Cihan'dan almana ancak ben yardım ederim.
Ve beklenen oldu. Koca bir sezonun ardından, Alya ve Cihan nihayet birlikte oldular. Bu olayın ardından enteresan olaylar peş peşe yaşanmaya başlayacak. Analize başlamadan önce, siz de Bora'nın can sıkıcı tavrından dolayı, Alya ve Cihan'ın başka bir konağa taşınmasını destekleyenlerdenseniz, videomuza bir beğeni atın, sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlerde, hamilelik belirtileri Alya'da gözükmeye başlayacak. Alya ve Cihan'ın otelde birlikte olduğunu öğrenen Boran, hamilelik belirtilerinin ardından iyice çılgına dönecek ve şu ana kadar izlediğimiz reaksiyonlarının çok daha ağır bir modelini izlemiş olacağız. Boran'ın agresif davranışlarının ardından, Cihan ve Alya'nın iyice huzuru bozulacak. Radikal bir karar alacak olan Cihan, Alya ve Deniz'i yanına alarak, Albora konağını terk edecekler ve yeni bir konağa taşınacaklar. Ecmel'in kurnaz planıyla salıverilen Boran, Sadakat'in tüm çabalarına rağmen, Ecmel tarafına geçecek. Onun dolduruşlarıyla Boran, Galyan'a gelerek Cihan Deniz'i Alya ve Cihan'dan almak isteyecek. Cihan'ın sert duvarına çarpacak olan Boran, ilerleyen bölümlerde Alya mevzusundan dolayı Cihan'a kin besleyerek, onu vurmaya çalışacak. Ecmel, aklındaki sinsi planlarını Boran'ın kızgınlığı sayesinde hayata geçirmek isteyecek. Ailesi tarafından dışlanan Ecmel'in gözü, Albora tahtı ve konağında. Boran'ı maşa haline getirerek sadakatlerin aleyhine onu kullanacak ve Boran kendi ailesiyle kanlı bıçaklı duruma gelecek. Bu durumdan faydalanan Ecmel, sinsi planlarını hayata geçirecek. Yeni bölümde, Alya Cihan, Şahin Nare ve Kaya ile birlikte Zerrin'in evinde buluşacaklar ve neşeli bir vakit geçirecekler. Bunu öğrenen İpek, onları Ecmel'e ispiyonlayacak ve İpek böylece karakterinin dizide boşa çıkmasıyla birlikte son kozunu oynamış olacak. Nare ve Şahin cephesinde ise Nare'nin hamilelik durumu, şimdilik olmayacak, ancak bir süre ters olaylar yaşanacak fakat ilerleyen bölümlerde bir erkek bebek haberi gelecek. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gelecek analizleri kaçırmamak için, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.